Evet arkadaşlar, şimdi başladılar. Efendim aşkım. ये उधर रख दो, ये इसका कोई काम नहीं है. Şöyle küçük bir pervane açtım dışarıya, biraz hava gitsin diye. Çünkü gerçekten burası daha da sıcak arkadaşlar. Bu ne böyle? Bu makineyle mi şey yapacaksın?
Bunu bunu yaptım.
Muhammed Emre mi? Muhammed Emre'yi kel mi yapsak acaba?
Hmm.
Ne hı, ne? Kel olmak kötü bir şey mi? Hem hava da sıcak, baksanıza çok.
İstiyorum.
Ben de istiyorum.
Sen istiyorsun ama ben istemiyorum sanki.
Ben de istiyorum.
Rana dikkat, Rana dikkat. Hey, çok küçük yaptın.
सारे ऊपर को करो, सारे सारे ऊपर को करो, हिलाओ बाहर ऐसे करो।
Allah.
Ay. ये क्या था?
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzda kızların saçlarını bir düzenleyeceğiz, bir keseceğiz. Uzun zamandır kızların saçlarına el atmak istiyorduk. Çünkü bayağı büyüdüler ve çok fazla kırıkları da var çocukların. Biraz onları yenileştirelim dedik. Biraz çocukların saçları bir rahatlasın dedik. Bugün arkadaşlar ee, işçiler günü olduğu için Rana'ya da tatil. Rana da işçi sonuçta. İnşaatta çalışmıyor ama yine işçi. Aynı zamanda kendisi berber biliyorsunuz. Önce Ariç Fatma ile başlayacağız. Değil mi Ariç Fatma? Aslında kızların saçlarında problem yok ama e, burası çok sıcak arkadaşlar. O yüzden biraz çocukların saçlarını hem hafifletelim hem de biraz kısaltalım dedik. Ha önce Firoza ile başlayacakmışız. Firoza.
Black black
Yavaş.
black.
Şimdi ben sana diyeceğim ki bilmiyorum, sen yine bana bağıracaksın.
Kimin bağıracağım başkan?
Bana sinir etme beni bak. Çünkü ben o tarağı uzun zamandır hiç görmedim.
Ben görüyorum ama buradaydım.
Sen nerede? Banyoda olabilir mesela bence.
Buradaydım, nerede şu anda ben onu soruyorum.
Şu an ben hiç görmedim. Uzun zaman oldu görmedim. Biz zaten normal saçımızı normal tarakla tarıyoruz. Bu arada evin haline hiç bakmayın arkadaşlar. Ben evi toparlayacağım şimdi. Rana da bir taraftan kendi işlerini halledecek. Kız ne oldu burada? Ne oldu? Muhammed Emre. Muhammed Emre'nin saçlarını görüyorsunuz. Aslan gibi kocaman oldu arkadaşlar. Neyi? Kavga yapmak yok. Kavga yapmak yok.
Ya ben seni yerim yerim yerim. Yerim ben seni. Az önce de babamla konuştu. Babam ona e, inekleri falan gösterdi arkadaşlar. Bir görseniz öyle bir mutlu oldu ki inekleri görünce. Rana, senin plakanı göstereyim mi?
O ne?
Senin motorun arkasında plaka var ya.
Ha, göster bakayım.
Arkadaşlar Rana'nın plakasına bakın. Bizim Rana'nın aklı ancak bu kadar çalışıyor. Sen neden böyle bir şey yaptın ben onu anlamadım. Ne gerek vardı yani?
Bar bar.
Bu arada çok sıcak yani, buraya dışarıya geldim.
Anne.
Ter içinde kaldım. Efendim aşkım, bu ne? Hmm, şaka paralarla oyun oynuyor.
Black gitti.
Bilmiyorum Rana, bilmiyorum. Zaten sen berberliği bıraktıktan sonra senin her şeyin kayboldu Rana. Başka ne oldu? Eskiden bütün her malzemen vardı senin. Şimdi hepsi çöp oldu yani. Ne, ne oldu? Bak nereye çıktı ya Allah'ım, akıl ver ya Rabbim. Allah'ım sen Rana'ya akıl fikir ver. Evet, bu kutuda ne varmış? Koku geldi Rana. Kutuyu açınca böyle mis gibi kokular geldi. Bu ne? Parfüm mü var içinde? Neyse arkadaşlar. Bundan sonraki iş Rana'nın. Çünkü bugünkü video ona ait. Kızların saçlarını kesecek. Kendisi zaten kuaför. Benim saçlarımı da kesecek bu arada ama şu anda değil. Benim şu an çok işim var. Ben işlerimi yapacağım rahatça. O zaman size iyi izlemeler. Bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi başladılar. Efendim aşkım. ये उधर रख दो, ये इसका कोई काम नहीं है. Şöyle küçük bir pervane açtım dışarıya, biraz hava gitsin diye. Çünkü gerçekten burası daha da sıcak arkadaşlar. Bu ne böyle? Bu makineyle mi şey yapacaksın?
Bunu bunu yaptım.
Muhammed Emre mi? Muhammed Emre'yi kel mi yapsak acaba?
Hmm.
Ne hı, ne? Kel olmak kötü bir şey mi? Hem havada sıcak, baksanıza acayip. Aslan gibi saçları var Allah'ım. Ariç. Hi. How are you?
I am fine.
Ya.
ये पानी है।
Aça.
Ne, ne kadar kesecekler?
Valla çok kesme.
Çok kesme neden?
Çok abartmana gerek yok.
Ben diyorum birazcık bak küçük yapacak.
Baya küçük mü yapacaksın Rana? Bak şuraya kadar bak. Şuraya kadar yapabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar yeter bence. Ama toka olmaz sonra.
Toka boş ver.
Ne boş ver. Böyle o zaman saçları açık mı gidecek okula bu çocuklar?
Ha, bir şey olmaz.
Manyak mısın ya? O zaman buraya kadar mı yapacaksın?
Yok.
Ee,
Ama biraz şekil olur.
Firuze de saçları açık seni bekliyor. Bal bandı karo, bal bandı karo, garmiye.
Bir şey olmaz.
Çok sıcak.
वो उधर से कैंची पकड़ाओ, इसके ऊपर पड़ी थी।
Kantin
नहीं मैं लेके आऊँ।
मैं kantin चाहती हूँ।
Ay Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar öğlenleri neden hep uykumuz geliyor? Vallahi benim uykum geldi. Böyle uyumak böyle istiyorum şu an. Bütün lambaları kapatayım. Ondan sonra pervaneyi açayım. Uyuyayım.
हम्म हम्म şimdi Firoza क्या कर रही है? हाँ bak ya hemen su, su kuruyor.
Sıcak yer ana Allah'ım ya Rabbim.
Hemen hemen bak.
Bir gün seninle taşta burada dışarıda yumurta pişirelim. Yumurtayı atalım taşın üstüne. Bakalım ne pişiyor mu pişmiyor mu? Ne kadar zamanda pişiyor.
Firoza और मेरी चाबी तो लेके आओ। वो
Buranın ışığını açayım mı?
yok gerek yok.
Bike में लगी हुई है।
इधर आए मेरे, इसको छोड़ दो अभी।
अच्छा तो टोपी अमरे आपकी तो नहीं है ना? मेरी है।
Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir.
Şimdi başlayalım ya.
Usul usul gönlüme gir.
İlk önce bak.
Yüreğim bağrım çatlasın. Bu nasıl kesmek Rana?
Hmm.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir kesme görüyorum.
Şimdi gördün mü?
V mi kesiyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey kesmiyorum.
Gel.
Bunu göstermedim sana.
Boşver, neden göstereceğim bunu? Göstereyim mi? Ha?
Hmm.
Ne var bunda Rana?
आप ही लेना था।
Ne var?
Anahtarlık Rana ve Nesli yazıyor arkada. Ama benim tüm adımı yazdırmadın. Nesli yazdırdın sadece.
Ama Nesli ama bu küçük.
Neslihan.
O yüzden ne kadar geldik de o zaman o kadar yaptım.
Aça, e, sana bir soru soracağım.
Sor sor bakalım.
Eğer senin e, adının son üç harfi ve benim adımın son üç harfi bir isim olsaydı bu ne olurdu?
Hmm.
Hayır hayır, son değil, ilk üç harfi.
मम्मा हमारे हमारे
Acha. O zaman böyle oluyor.
Hayır hayır hayır, bir dakika soramadım.
Ma manyak mısın sen?
Dur dur, sosyal medyada görmüştüm, unuttum.
Ben hayır ben şimdi
Senin adının ilk üç harfi, benim adımın son harfi ilk üç.
Unsa.
Yine konuşamadım.
Ben anladım sen sus.
Tamam konuş.
अंदर ना
Ee,
Mama, हमें दिखाओ।
Aş. Hı?
Manyak, manyak mısın?
Bak dinle. Aş Han.
Senin aş nerede senin isim?
Eli Eşref.
Ben senin soyadından bahsetmiyorum. Ben söyleyeyim mi?
Hı.
Ne olurdu?
Hı.
Ranhan.
Mama,
Ranhan olurdu. Ranhan. Senin adın Ran A diye başlıyor. Benim adım Nesli Han diye bitiyor.
Hı.
O Han'ı üç kelimeye alıyoruz ve senin Ran'ı alıyoruz.
Bak şimdi kesiyoruz.
Göster.
Hı. Ne kadar iyice çevirden niye bak orada.
Arkadaşlar çocukların saçlarını keserken çocuklar neden bu kadar böyle oynuyorlar saçlarıyla?
Bak şimdi. Sen biraz burada göstereceğim, o zaman daha iyi olur.
Hayır, ben oraya gelemem, kusura bakma.
Gel.
Gelemem, orası çok sıcak. Ben buradan... Senin neyini göstereyim ben Firoze? Gösteriyorum zaten, sen oynuyorsun.
बाबा इधर बाइक
Ari आपको गंजा कर दे।
नहीं।
इधर देखो करो। <laughs> Ariç Fatma diyor ki arkadaşlar bana kerkül saçı yapın.
ये देखो मम्मा, मम्मा जी ये देखो।
Wow. Firoze sen daha yeni mi gördün plakayı? Ariç Fatma istiyor ki önden kerkül olsun saçları. Çizgi film karakterinde mi ne gördü, beğendi oradan. Ama çok sıcak, bu sıcakta kerkül saçı hiç çekilmez yani. Rana sana kolay gelsin.
Hı.
Ariç Fatma'nın saçını bir bitir, ondan sonra gösteririm.
Bak bak yok bitir değil. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Froda saçlar ben sadece bir dakikada keseceğim. Hepsi güzel.
Nasıl bir dakikada?
Age dekho. Göreceğim sen de.
Rana bazen sen bana sahte şey kuaför gibi geliyorsun. Neden öyle? <laughs> Gerçekten. Yani ne bileyim, bana öyle geliyor bazen.
Ya.
<laughs> Sanki saç kesmeyi bilmiyormuş gibi geliyor, ne bileyim.
बाबा हमें तो देखो।
Sen inanmıyorum, başka kim inanıyor?
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim, öyle senin tarzın falan bana biraz öyle geliyor. Seni dolandırıcı kuaför. Sana beş kuruş para vermeyeceğim.
Hmm. Bakın Froda saçlar sadece bir dakikada olacak.
E, arayıcı, arayıcı Fatma ne oldu mu Rana?
Oldu mesela gösterdim.
E yani bir dakika bak. Kaç yıldan beri sen beş dakikalık işi neden yapmıyorsun?
Bak şimdi.
Erkeklerin bütün hepsi böyle, biliyor musun?
Hmm, yo.
Böyle.
Şimdi bak.
बाबा sen ne
Bir de yo diyor.
Burada saçlar görüyorsunuz. Ne kadar uzun.
Rana
Kari hoca Froda. Bu diyorum ben Şakal abi gibi yap.
manyak mı?
O kadar küçük yap.
Ee, evet anne.
O erkek saçı bir kere.
Diyorum evet. İstiyorum.
Ben de istiyorum.
Sen istiyorsun ama ben istemiyorum sanki.
Ben istemiyorum.
Rana dikkat, Rana dikkat. Hey, çok küçük yaptın.
सारे ऊपर को करो, सारे सारे ऊपर को करो। हिलाओ बाहर ऐसे करो।
Allah.
अरे ये क्या था?
Rana Allah seni ne yapmasın iyi mi?
छोटे थे,
<laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın.
रीत से भी छोटे।
Saçlarını mahvettin.
मेरे छोटे हैं, इधर आ, अभी ठहरो।
Ariç Fatma'nın bakın böyle oldu.
हाँ आप बताओ, आगे हो। अब्दुल्ला तेरे भी बेटा।
नहीं, मैं सही।
हाँ Bak şimdi.
Bu çocuklar kursa gidiyor, bizimkiler gitmiyor mu?
Sen biliyorum ben ne
Şimdi banyo yaptırmam lazım saçları kesince.
नहीं मम्मा नहीं जाना, हम लोगों ने आज ही नहीं जाना।
Banyo dedim yaptırması lazım. Burada da bak çok güzel oldu.
<laughs> शायद भाई जितने हो गए, शायद भाई से भी छोटे हो गए।
Hmm.
Allah'ım Firuze sanki şeye benziyor. Ne diyorlar ona?
Erkeklere.
Erkeklere benziyor.
Şeyini.
Bir şey geldi aklıma Rana. Firuze'nin küçükken saçları böyle değil miydi?
Ha.
Küçük küçük.
ठहर जा Firoza, ठहर जा।
Firuze de mutlu gözüküyor.
Firoza hep böyle istiyorum ben.
Hiç Fatma ko kya kiya?
अरे रीत के थोड़े
Ay bunu arkada saçlar göstersene.
दिखाओ, पीछे से दिखाओ वीडियो में कैसे लग रहा है।
से छोटे मैंने ज्यादा।
इधर आओ।
मम्मा मैं देख के आऊँ।
Bak. ठहरो अभी ठहरो। Bak şimdi.
बाबा मेरे बाल की तस्वीर खींचोगे मेरी?
Yo, güzel gözüküyor aslında. Ama o zaman daha acayip gözüküyordur ana.
O zaman kestim o zaman.
Şimdi daha güzel gözüküyor.
Bunu normal kestim, nasıl kesiyorlar?
Hele bir kurusun ondan sonra gözükecek zaten nasıl.
Bunu normal kestim, nasıl kesiyorlar öyle.
Hı hı.
Bunu biraz diyorum biraz daha yap.
Hayır canım, hayır Firoza.
No. नहीं।
Gence kardeş fer आपको. Kel yapalım mı diyorum o zaman. Eğer istersen.
इधर आ, इधर खड़ी हो। Chair के ऊपर बैठो।
Rana bunları düzenle, çocukların saçları bir kurusun ondan sonra ben bakacağım nasıl olmuş diye. Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor.
वो देखो मेरे कितने ज्यादा बाल।
Ondan sonra sen bana vuracak mı?
Evet, döveceğim
तो इससे
Ne kadar?
seni hatta, dayak atacağım.
गला इससे गला ना फट जाता।
Sen yeni mi geldin?
Şimdi biraz içeriye gidip bir geldim arkadaşlar. Yine baktım. Şimdi ne yapıyorsun peki?
Şimdi level yani düzenliyorum.
Düzenliyorsun saçları. Hmm.
Evet. ਇਹਦੇ ਚ ਹੋਣਗੇ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ, ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਨੂੰ mix ਕਰਨਾ।
Yani küçük büyük var diyorsun şu an saçları. Aynı boyutta yapıyorsun. Aynı boyuta getiriyorsun.
Hmm. Bak.
Hmm.
Şimdi inandı mı ben?
Ya ne bileyim yine de Firuze'ninki sanki baksana.
Firuze daha güzel oldu.
Aşağıdan biraz uzun yukarıdan kısa gibi oldu.
Yok. Sen sana böyle oldu.
Biz hiç kestirmedik ya böyle, o yüzden galiba.
Eskide bu saçlar böyleydi. Ben sana onu da göstereceğim.
Eskiden biliyorum zaten, benim kendim aklıma gelmişti, ben söylemiştim sana.
Ama ben Firoza'da o yüzden de biraz şey yaptım. Firoza böyle istiyorum. Hem de Firoza çok çocuk olduğu için.
Firoze çok yazın arkadaşlar, Firoze çok zorlanıyor bu saçlarla. Aşırı zorlanıyor. O zaten aslana dönüştü artık o saçları kesmeyerek. <laughs> Aslanım benim, aslanım. Emre? Emre. Mimi gidir he. Babam ona arkadaşlar inekleri gösterdi. İneklerle konuşuyor bizimki. Babam diyor sen buraya gel, ben sana bir tane inek alacağım arkadaş. <laughs> Aapki dost hai? Mimi. Mimi dost hai? Kiska dost hai? Benim arkadaşım. İnek benim arkadaşım. Bak anlamıyor musun beni diyor. Benim arkadaşım diyor bak. Aapko samaj aati ya? Ali Fatma toka taktı. Olsun, böyle de güzel ya. Hem rahatlamış olursunuz biraz.
Saçlar yani kızlar da çok büyük. İyi değil bence.
Böylesi daha iyi.
Firoza da çok çok güzel oldu. Bak.
Buradaki yaz zaten çekilmiyor.
Bak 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 şimdi bak.
बाबा अब यहाँ से छोड़ दूंगा।
Piçu.
Evet, ben bu kesimi bir yerde gördüm yani.
बाबा यहाँ से छोड़ दूंगे।
V.
V kesim değil mi? Bana da böyle yapmıştın sen bir kere. Şimdi bana hangisini yapacaksın?
Sen söyleyeceksin.
Ben normal böyle düz istiyorum. Böyle o kadar abartmana gerek yok.
Şimdi biraz inandın mı bugün?
E yani inandım.
Birazcık.
Biraz.
Şimdi anneanne değil burada.
Şimdi kimin sırası?
Muhammed Emre.
Aslan adam, aslan. Aslan.
Chalo, küçük adım niçe dekho.
Rana ne yapıyor?
Bak şimdi.
Çocuk el yapma.
Gel yapmıyorum.
Ha böyle. Buldun mu tara?
Buldum değil, ben bu dükkanda aldım.
Ha öyle.
Marketten.
Asker şey mi yapıyorsun ona, ne yapıyorsun?
Asker. Bu askere gidecek, Türkiye gideceğinden sonra bu askere de gidecek ama burada hiç kimseye <laughs> gitmiyor.
Asker kesimi de varmış arkadaşlar. Burada erkekler gitmiyor askere. Yani gidiyorlar ama hiç kimse deme, manyak mısın?
Burada as
O zaman o. Yani herkes gidemiyor.
askerde herkes gitmiyor.
Herkese şart değil.
Olmuyor.
Seçilerek gidiyorlar. O zaman Pakistan askeri hiç mi yok? Rana deli deli konuşma.
Çok askerler var.
Çok var. Gönüllü çok var ama işte herkesi askere göndermiyorlar arkadaşlar.
Almıyor. Asker.
Almıyorlar yani. Bizim orada herkes on sekiz yaşından sonra
Niçe dekho.
şey yapıyorlar. Hatta ceza bile veriyorlar gitmezse.
Bizim burada gitsen ya gitmesen.
Bizim burada askere gitmek için para veriyorlar.
Aa.
Rüşvet veriyor. Yani bizim alın.
Yani gönüllüler öyle diyor değil mi? Bizi alın.
Hmm. Biliyorum seni.
Alo. Balu.
Bak şimdi.
Wow.
Sen otur burada. Bak şimdi sana göstereceğim.
Muhammed Emre. क्या कर रहे हो? Cutting हो रही है आपकी?
Evet, evet.
ये क्या क्या लेके आई हो?
İskender वो होगा.
Ne bakıyorsun?
Görüşmüyor.
अम्मी मेरी घंटी हो रही है।
Maşallah.
अम्मी
Aunty ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਗਾ ਸਾਡੀ aunty.
Arkadaşlar, evet çocukların saçlarının artık tamamını göstereceğim. Biraz idra.
मम्मा मुझे भी खाना।
Şimdi bakın önden bu şekilde, arkadan tamam bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Yani V kesimi arkadaşlar yaptık. V yaka gördük ama V kesim de gördük. Bence güzel yakıştı Firuze'ye. Buradan böyle küçük kara tokalarla da istersen böyle tutturabilirim iki yandan da. Öyle. Şimdi Ariç Fatma'nın sırası.
मुझे ना दिखाना।
<laughs> Beni gösterme diyor bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Ariç Fatma. Bakın Ariç Fatma'nın böyle iki perçemi de çıktı önden. Ariç Fatma daha tatlı oldu sanki. Firuze tamamen değişti.
Hmm.
Arkadan da bu şekilde. Ariç Fatma'nın fazla kesilmedi ama gerçekten çok hafif saçlara artık sahip oldu. Muhammed Emre siz gelin bakalım. Bir çocuk.
Emre style दिखाओ।
Muhammed Emre. Yedek Emre Kebal.
Bu biraz her zaman böyle oldu.
Arkadaşlar Emre'nin saçları daha güzel oldu böyle. Aslana benziyordu zaten. Bu ne?
Bu benim de bir style.
Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim.
Gel जाओ counter.
Bakın böyle. Muhammed Emre'nin saçları böyle arkadaşlar. Firuze daha komik gözüküyor.
Komik değil ya.
क्या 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 कह रही हूँ
<laughs> Güzel ama biraz komik yani, alışamadım ben hala.
Am
Kaçır gidire.
hmm.
पप्पा?
Arkadaşlar artık saçlarımızı gördünüz. O zaman videomuzu kapatalım. İnşallah bugünkü videoyu sevmişsinizdir. Biraz değişiklik oldu. Her zamanki çektiğimiz videolardan daha değişik bir video oldu. Hem de saçlarını çocukların kesmiş olduk. Uzun zamandır gerçekten bunu yapmak istiyorduk ama bir türlü Rana müsait olmadığı için yapamıyorduk. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.